Baksana şuna bir numara yapsana.
Cem, Cem ne oldu o dosyaya?
Merak etmeyin hanımefendi, biz konuyla kesinlikle ilgileniyoruz. Ulan hani sen miydin, Allah belanı versin, ben de şey zannettim.
Abicim senin gibi gölgesinden hızlı uyanan adam daha görmedim ha.
Abi niye? Çekil git başımdan, sürteceğim kafana masaya, kıvılcım çıkacak.
Cem abim, abicim sana da bir çay bırakayım. Bir de Memoli abi.
Tamam bırak. Ama bir kelime bile etmeden defol git.
Tamam abicim, saygılar, hürmetler.
Baba senin neyin var ya? Odaya girdiğimizden beri sesin soluğun çıkmıyor. Hayır balık olsan gözlerin açık uyuyorsun diyeceğim ama.
Böyle eli kolu bağlı oturmak çok moralimi bozuyor Cem.
Biliyorsun şef gelmeden şuradan bir adım atarsak fena yanarız.
Niye yapmadığımız şey mi?
Bu defa işler çok karışık ama.
Hiçbir şey karışık değil abi. Şimdi gideceğiz o Gülsüm'ü alacağız. Bir güzel sorguya çekeceğiz. Ondan sonra ben de Kürşat itinin ağzını burnunu dağıtacağım. Sonra gideceğiz tarihi eser kaçakçılarını yakalayacağız. Kralın tepesine bineceğiz. Ha bir de bu arada o hastaneye uğrayıp muhasebeciyle konuşmamız lazım.
Ha bu kadarcık mıydı? Ya ben de bir şey zannettim biliyor musun? Çok basitmiş sahiden. Baba kaç çuval beladan bahsettiğinin farkında mısın sen?
Ne olacak oğlum, ne güzel işte.
Birincisi şef bu defa bizi trafik polisi yapar. İkincisi... Trafik? Baba ne duruyoruz, hadi gidelim ya.
Avni, şef gelirse bizi hiç görmedin tamam mı?
Niye abicim?
Ya sana ne?
Olur mu abicim, benimle çıkarım olacak bundan?
Bu sorunun en güzel cevabı burun estetiğinin bozulmaması olabilir mesela.
Ayrıca kafa göz sağlığı da var.
Ha o da var tabii.
Aa yok abicim, ben sizi hiç tanımıyorum ki. Hem hayatımda da görmedim. Bak şimdi sor bana sor. Avni, Avni, Memoli nerede? Bilmem şef, hiç görmedim ki. Hem ben tanımıyorum. Nasıl abi ha?
Aynen böyle, aferin sana.
<laughs> Çaylar da buzlu çay oldu.
Zeynep, ne o?
Boş bavul.
Anladım da niye çıktı yine ortaya?
Ben dönüyorum artık. Artık köyüme dönüyorum ben abla.
Köye mi? Bu kadar çabuk mu?
Daha ne bekleyeceğim abla? Sonra bir ara gider otobüs biletimi de alırım.
Gel, otur şöyle yanıma bakayım, gel. Senin için üzüleyim mi, sevineyim mi bilmiyorum.
Sevin abla sevin. O yılan kalbimde ölmüştü. Artık aklımda da öldü.
Peki bu kirpiklerinde saklamaya çalıştığın gözyaşı nedir?
Gözyaşı mı?
Hadi benden saklayamazsın. Hala bir şeylere çok üzülüyorsun. Hala içinde bir şeyler buruk. Hadi anlat bana.
Yok abla yok. Dayadım o yılanın alnına silahı, aldım intikamımı. Başak söyledi, mahpuslarda çürürmüş bundan sonra. Daha ne üzüleceğim?
Zeynep.
Belki de sizden, senden, Memoli'den ayrılacağım diye üzülüyorumdur. Azıcık yani. Sen üzülme de.
Demek bu kadar didiştiğin Memoli'yi özleyeceksin ha?
Öyle değil abla ya. Hepinizi. Kemal Başkomiseri, Başak'ı, Cem'i. En çok da seni özleyeceğim. Anne oldun bana. Abla oldun.
Kal o zaman burada, gitme.
Yok abla. Şehir bana göre yer değil. Köyüme dönerim. Anamın dizinde geçer gider günlerim.
Oysa o kadar zengin, o kadar güzel bir yüreğin var ki. İstediklerini alacak kadar da keçi bir inadın var biliyorsun. Kafanı kaldırıp bakmayı öğrensen, en güzel şeylerin seni beklediğini fark edeceksin.
Abla, yılan hikayesi buraya kadarmış. Benim hikayem buraya kadarmış. Ben dönüyorum artık.
Madem karar verdin, ama hemen olmaz.
Ne?
En azından ben iyileşene kadar bekleyeceksin. Beni böyle hasta halde bırakmayacaksın herhalde, öyle değil mi?
Abla sen çok iyiydin, hasta değildin, iyiyim dedin.
Birden kendimi iyi hissetmedim. Hani baloya birlikte gidecektik? Tuvaletim bile hazır.
Ama abla ben nasıl gideyim?
Ah! Kapı çalıyor. İnşallah Memoli'dir.
Kim geldi?
Koş git. O da seni çok özlemiştir. Bak bakalım, koş.
Özlemiş midir?
Tabii tabii, hadi.
Selam. Duyunca çok üzüldük. Geçmiş olsun dilemeye geldik. Hastaneye gelecektik ama organize olamadığımız için gelemedik.
Olayları en ince ayrıntısına kadar öğrenmek istedik. Başım döndü vallahi.
Beyler durun bir dakika, buraya böyle giremezsiniz.
İddiaya girer misin?
Baba ya şimdi silah çekersek, hele bir de ateş edersek yandık biz, yandık.
Ama durun dedim size, güvenlik, güvenlik.
Bizim teşkilat kadar bunların avukatları vardır şimdi.
Avukatları da döveriz o zaman.
Şef bu defa bizi kesin yakacak, kesin kesin kesin.
Hop hop.
Baba ne yapıyoruz biz ya, ne yapıyoruz biz ya? Ama yine de sakin sakin yapalım, tamam mı? Sakin sakin.
Hey durun dedim size. Bugün şirket kapalı.
Niye, ilaçlama mı var bugün?
Duymuyor musunuz?
Pire ilacı mı yaptınız?
Ne?
Bir sürü it var ya, pire ilacı mı yaptınız diyorum.
Bana bak, fazla oluyorsun sen. Hadi işinize. Yoksa fena olur.
Cem, çok korktum ben ya.
Ben de.
Bir dahaki gelişimde kırmızı halı da isterim, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Ne oluyor burada? Siz kimsiniz?
Gülsüm ananızın odası şu tarafta mı?
Hı hı.
Şimdi uslu çocuklar olun, tamam mı ha?
Gülsüm Hanım.
Evet. A, durun bir dakika, tanıdım sizi. Siz şu kocamın cinayetini inceleyen polislersiniz. <laughs> Tamam, gidebilirsiniz, bir şey yok. Oturmaz mısınız?
Oturmayız.
Siz bilirsiniz. Nasıl gidiyor? Yakaladınız mı kocamın katillerini? Yoksa hala o minik fırçalarınızla parmak izleri üzerinde mi çalışıyorsunuz?
Sizin parmak izlerinizi buluruz diye korkmuyor musunuz hiç?
Ne o? Kimseyi yakalayamadınız. Dönüp dolaşıp beni mi buldunuz şüpheli diye? <laughs> Siz sahiden çok kötü durumdasınız demek ki.
Yok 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 yok. Dönüp dolaşmamıza hiç gerek kalmadı.
Ayrıca bütün yollar bu odaya çıkıyor her nedense.
Ne kadar popülerim görüyorsunuz.
Heh, o zaman gelip merkezdeki arkadaşlara biraz imza dağıtırsınız herhalde.
Ne?
Bunu yapmayı hiç sevmiyorum. Size bu kelepçeleri takmak istemiyorum. Sizin gibi bir hanımefendiye yakışmaz. Hem bunlar gümüş bile değil. Gidelim mi?
Oynayın bakalım oyununuzu. Avukatlarım gelince biz sizinle oynayacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.